bir lira atmama gerek kalmayacak. Bu arada Barış abi tekrar tekrar teşekkür ederim. Gerçekten
Ne demek ya, olur mu öyle şey? Benim o içimden geldi.
teşekkür ederim. Ben yeter.
İnşallah senin için iyi bir şeye vesile olur.
Olur abi. Emin ol olur yani.
Çorbada tuzumuz olsun dedik.
Çok teşekkür ederim.
Lan ben ne seçtim? Vandal seçmişim ya.
Vandal'ı ben seçtim abi ya. Ruti midir? Vandal mı seçtin?
Allah.
Ruti seçtin galiba abi.
Bak aranın tipe bak. Aranızda en düzgün benim.
Bar Barış şey oynuyordu
<laughs> Sen abi değil mi?
Hıyarlı çocuğu.
galiba. Siren oynuyordu, o yüzden
Muse, Barış abi Muse'a mı geçti?
Muse oynuyordu, evet.
Evet evet evet. İkincili olarak atlasın.
Ha, ben size heal meal atarım diye Muse'lu girdim. Dün tavsiye ettiniz diye.
Yok yok şey Sefa abi de Muse main. Şimdi pick sırası var ya abi. Sen onu aldığın için Sefa abiye ikinci oynayabileceği bir şeyi verdi.
Aha. Tüh ya, bilseydim keşke öyle yapmazdım.
<laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Önemli olan iyiyim ya. Bir silah var. Oy, revolver verdi. Abi otomatik lazım bunun yanına ya. Latin High. Adam var galiba. Nerede? Abi e, şeye doğru kayacağım. Neydi bunun adı? Konsa doğru kayacağım. Adam yok, sen misin Sefa?
Yok yok ben.
Ha, Barış abi de buradaymış. Latin Prime ile abone oldu. Latin çok teşekkür ederim. Thank you very much man. For your support. Serverda lag var bu arada. Galiba serverın F P S'i kötü. O da alan ne kadar kötü. Sandığı falan açmamışlar Barış abi, Sefa abi. Boş burası muhtemelen. Yok, bir adam gördüm. Adamı gördüm. Bana bakıyor. iki yüz üç yüz mü? Ne? Buraya bir klip alır mısınız? Ciddi ciddi üç yüz vurdum değil mi ben bu adama?
seksen.
Abi gördüm. Wow, ben ölüyorum. Biri de rushlıyor bana galiba. Evet, biri rushlıyor abi.
Yanına geldim.
Üste abi. Barış abi üstte. Agro'yu alsam ben geleceğim abi. Tekrar çıkıyor galiba.
Buradan bastı bir takım. yüz elli yedi.
Abi benim bir can doldurmam lazım. Barış abi bir tık geriye taşıyabilirsin fight'ı. Aşağı taşı abi, aşağı taşı, peşinden geliyorlar.
Kaç? yüz elli yedi down.
Bir tane daha var Barış abi. Bir tane daha var yanında yanında yanında. Abi bir vuruş canı çok iyi. Nice.
Az geliyor, gidelim.
Ben şunu bir değiştireyim ya, bu çok kötü. Kim aldı ya? Seçmiyoruz ki. üç yüz vurmadık mı biz adama? üç yüz vurduk. iki yüz elliyi vurdum. Bir can falan. Acaba şey mi vardı? Moru falan mı? E, pembesi falan mı vardı? iki yüz elli vurdum, adam ölmedi. üç yüze düştü.
Önümdeler.
Geldim abi. Hemen bakıyorum.
Polisler sıkıyor. Karşıda.
Şey karşıdaymış. Yemedi.
yüz altmış. Şu yüz altmış.
Görüşüm yok abi. İstiyorsanız yavaştan şu taraftan kayalım biz.
Tamam.
Kaçıyorlar çünkü. Kaydılar şu tarafa doğru. Aşağı düştü bir tanesi. Sanırım aşağı düştü yanlış görmediysem. Evet. Yo. Sefa abi yanındaki.
Ha buradalar.
One knock. Two knock.
Bunlar hayırdır lan, hır mı hayır mı ama.
Bunu yiyorum. <laughs> Hayır mı hayır mı? Bunlar galiba yeni kalkmış. Ee, bana precision mermisi lazım ya. Fazla var mı?
Hangisi oluyor?
Sniper abi. Abi sen atma, sen sniper kullanıyorsun.
Attım ben, attım ha.
Hepsini atmasaydın.
Doğru mu attım?
Burada burada.
Evet evet tamam.
Yok yok, hepsi değil.
Sefa abi geldim sayılır. Sefa abi az geri taş istersen. Kovalıyor mu? Yok.
Bir tanesi düştü, kaldırıyorlar. Down biri.
Bu ne biçim lag? Nice, o da düştü. O ne biçim lagdı öyle ya? Adam ışınlandı. Drop da girmedi. Bot geliyor.
Mermi falan var mı burada? Ha, sandığa falan dokunmamışlar bu arada. Bunlar herhalde botları temizliyordu. A K var mor istiyorsanız. Ay burada mermi var. Barış abi.
Eyvallah.
Evet.
Bir de sniper çıkarttım ya artık yakın çatışmaya gireriz diye.
Bu ne oğlum, hepsi sarı buralar ya.
Güzel. Ben bir sarıları full diyeyim o zaman abi. Yunuslar neden her zaman rakibin gözünün çabuk olması?
Ananı.
Abi bir tık geri çık. Gördük. Barış abi şu tarafta.
Gördüm.
Tek mi abi?
yüz yedi.
Yanımızda abi. Adamı yanımızda. Adamı yanımızda. Öldü adamının biri.
Wow.
Burada çok az canı beni öldürüyor.
Yavaş. Barış abi yanımızdakini de öldürdük. Yanımızdaki. Onu bitirdin mi abi?
Ben kaldırıyorum.
Onu bitirdin mi? Diğer adamı.
Bitirdim.
Başka bir takım, başka bir takım, başka bir takım seri kaldır abi.
Kaldırsam karşıda geliyor.
Ben şurada bir adamını bitirdim bunların ya. O kalkmasın.
Ben senin yanımızda deyip düşürdüğün adamı kaldırdım. Vurdum yani.
Aha, öldürdün mü abi? Tamam, çok iyi.
Evet.
Ee, Mami.
Kaldırmaya gitti muhtemelen.
Bunlar bitti abi. Bu başka takımdı. Son sıkan başka takımdı. Mami yarın falan muhtemelen oynarız ya. Hatta yarın sana şey yapabilirim de. Yarın ne günlerden? Perşembe mi? Nöbetler daha başlamadı. O sarıyı bir yersem güzel olur. Yarın yayına başlarken oynayabiliriz. Uyarsa sana da.
Adam var sağımda gözüken.
Gördüm. Oynayalım abi, ona doğru gidelim. İç tarafta mı o? Evet. Eczane tarafında. Abi minigun'ı var. Bu ara, ara fight'a dikkat. Yanımızda iki kişi var. Allah'ım vuramadım. Minigun'a dikkat. Minigun'a dikkat abi. Çok iyi. Koridor fight'iydi ya. Allah'tan sağ tık yapmadım ha. Yani sağ tıkı şey yapmadım. Bekledim. Bozdum yanlışlıkla. Yoksa o minigun'ın hepsini ona geri yollayacaktım ya. Abi alan hızlı gelebilir. Dikkatli oynayalım, gidelim.
Yanımızda. Flashlandım. Flashlandım.
Ah be. Yüz vurdum ama daha
Barış abi düşürdüm onu da.
sıkıntı yok. Problem yok. Alan geliyor.
Gene mi? Gene mi minigun? Çık artık. Abi hiçbir şey yapamıyorum. Bitme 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 bitme.
Beni bitiriyor.
Abi hiçbir şey yapamıyorum. Görüşüm sıfır. Bu köşeyi dönmem lazım.
Ya ben Muse'dan başka bir şey oynayamıyorum ya.
Kaldırma yeri var ama gitmeme izin verirler mi? Şu iki takım savaşırsa ben aradan sıyrılırım. Aynen böyle. Sizi kaldıracağım abi tekrar. sekiz canı gördüm orada ya. Şaka gibi. Abi sizi kaldırdım. Bu sağdakilere oynadık. Önümüzdekilere. <laughs> Rufan hiçbir fikrim yok ya. Abi gelin bir tanesini vuralım. Loot alalım hemen seriden. Alan gelmeden. Burada bir silah var ama.
Al sen istersen onu.
yüz elli.
Down.
Aşağısı down. Çok iyi.
O da down.
Çok iyi. Bitirin abi. Silahları alın. Seri silahları alın. Yardıralım gidelim. Alan çok hızlı gelecek ona göre.
Az var şey var mı?
Zırh mı? Verebilirim. Zırhsa. Abi arkamdan gel, bu çatıya bıraktım. Hatta o Barış abi sana da bıraktım bir tane.
Eyvallah.
Son takım, son takım.
Anam dur.
Düşme.
Al. Barış.
Eyvallah. Eyvallah.
Abi son alan ve alan uzak, hızlı gitmemiz lazım. Muhtemelen bunlar çökmüştür oraya. Rudolfinum mu? Ah be. Solumuzda biri var. One knock. Yanımda, yanımda, yanımda.
Tunak.
Geldi.
O da öldü sayılır. Abi bitirsenize yukarıdaki adamı. Don mouse. Mouse don. üç nak burada, son bir adam kaldı. Burada bir tane daha adamını bitirmiştim. Onu bulmamız lazım. Burada o da. Aa bitti.
Aa.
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 E bu ne bitti? Hani oynayacaktık biraz?
Arif biraz da kardeşler oynasın.
Ben bundan sonra bırakayım, siz savaşın düşene kadar.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra ben vurayım. on dört kill beş bin hasar var.